Anne şuna.
Hangisini Caner? Bunu mu?
Al bakalım. Beğendiysen bunu.
Caner bak burada bir sürü oyuncaklar var daha. Abine ne alalım Caner?
Atıcı matıcı bir şeyler.
Burada polis arabaları var. Oo, burada da Şimşek McQueen var.
Böyle top atan falan şeyler var bak. Abi de onları sevebilir yani ya da şimdi.
Evet, burada da böyle küçük kamyonlar var. Burada ambulans var. Oo, bunlar da çok güzelmiş. Caner abine ne alalım?
Onda.
Bundan mı alalım? Ama sana şimdi tank aldık. Ona da başka bir şey ne alalım? Ona da ışıklı bir oyuncak almalıyız Caner. Hadi beğen abine de bir tane. Caner aşı oldu. Aşıdan çıktık biz oyuncakçıya geldik. Oo, burada da çok güzel arabalar var. Bu da ışıklı bir araba galiba. Bakayım, bu da ışıklı. Ne alalım abine?
Al tankını bakalım. Heh.
Bundan mı?
Işıklı bu da bak.
Şundan istiyor abisine de motor. Can'a bundan mı alsak acaba, motor mu alsak? Şimdi Can'ınkini de ışıklı almalıyız ki kavga yapmasınlar. Burada neler var? Burada da itfaiye arabası var. Doktor seti var. Burada Barbie bebekler var. Caner ne alalım abine? Hadi karar ver.
Ee, Buldun.
Hayır, ok olmaz. Sana ışıklı oyuncak aldık. Ona da ışıklı oyuncak alalım ki kavga yapmayın. Karar veremedik ya. Ne alalım acaba? Şöyle gidelim. Şöyle gidelim.
Anne bu da ışıklı oyunda.
Hangisi?
Ha. O da evet.
Bu mu? Hmm, bu da ışıklı. Küçük kırmızı bir araba, renkli camlarında renkli ışıkları var. Bundan mı alalım abine? <laughs> Kendine büyük tank beğendi. Abisine küçük ışıklı araba beğendi. Başka neler var? Burada uçaklar var. Bakın arkadaşlar. Ne güzel oyuncaklar var. Başka neler varmış? Gel bakalım, bu tarafa da bakalım. Sonra karar verelim. Burada dinozorlar var. Beğendin mi orada bir şey? Oo, bak burada da çok güzel bir ışıklı araba var. Bu da olabilir abiye. Bakalım mı şuna? Burada da ışıklı bir araba var. Bu da olabilir.
Buldun mu orada Caner bir şey? Ne var burada? Abine bunu mu alacaksın? Aa. Ama bu ışıklı değil. Abi sonra senin oyuncağını alır. Bence ona da ışıklı bir şey seçmeliyiz, değil mi? Hey, burada küçük köpekler var böyle, bakar mısınız? Çok güzel. Burada da küçük bir tane kedicik var. Burada da pembe bir tane köpek var. Bunu da Eliz'e alalım mı bunu da? Çok güzelmiş.
Bunu abime alırım.
Hangisini?
Olur.
Ama olmaz ki, o da şey, ışıksız.
Olur.
Ben abine bir tane buldum. Çok güzel bir oyuncak buldum. Aynı seninki gibi ışıklı. Onu alalım tamam. Bak abine bunu alalım mı? Gel göstereyim sana. Abine bunu alalım mı? Şunu.
Olur.
Bu da çok güzel, bakar mısın? Bak bakalım beğenecek misin? Alalım mı abine bunu?
Evet. Bana bak.
Aa, burada da skuterlar varmış.
Bir de bunu.
Evet. Ama bunu şimdi alamayız. Çünkü Eliz bunlara binip düşebilir. Tamam mı? Başka neler varmış? İşte burada jandarma arabaları var böyle. Polis arabaları var. Tamam Caner. Ay, bindin mi ona?
Yerini değiştiremiyorum bunu da daha.
Caner beğendi. Caner şunu, Caner yok.
Beğendi mi?
Caner'in beğendiği bu. Işıklı. Şimdi Can'a da bir tane beğendik. Onu da bir deneyelim. Bakalım o nasıl olacak. Beğendin mi scooter'ı Caner? Tamam, birazcık daha büyü, öyle alacağız ondan. Hadi arkadaşlar biz Caner'e, Can'a oyuncak, Eliz'e oyuncak alalım. Sonra size de sürpriz olsun oyuncaklarımızı eve gidince gösteririz. Evet arkadaşlar, biz oyuncaklarımızı aldık, eve geldik. Can'a bunu aldık. Caner'e de tank aldık böyle, bakar mısınız? Kutusunu yırttı ama. Bir de Caner kendine gözlük almak istedi. Çok yakışıklı olmuşsun Caner. Hadi oyuncaklarımızı açalım mı? Bunu da abine verelim. Haydi gel bakalım. Can, Can neredesin? Can gel, biz geldik. Sana oyuncak aldık.
Ay, ay dalmışım.
Sana oyuncak aldık. Bakar mısın? Ya al bakalım oyuncağını. Can al anneciğim oyuncağını.
Oley!
Çok güzel. Haydi bakalım ilk önce kimin oyuncağını açalım? Sırayla açalım. Tamam, ilk önce Caner'inkini açtık. Bak Caner açtı, sen bekle. Caner'inkini açalım. Evet arkadaşlar, ilk önce Caner'inkini açtık.
Bebek.
Caner gözlüklerini çıkarsana anneciğim evin içinde.
Caner gözlüklerini çok sevdi.
Bebek.
Bakın arkadaşlar, Caner'in tankı. Çok güzel asker tankı. Bakar mısınız?
Bebek, bebek.
Bu da Eliz'in bebeği. Çok güzel, yüzünü göster.
Baba ne?
Ay biberon da varmış bu bebeğin. Çok tatlıymış. Hadi Caner, şu tankını şurada, şuraya geç.
Çiçek.
Halının olmadığı yere geç. Orada bir oynatalım. Aa Caner, ne güzelmiş senin tankın. Hem de ışıkları da varmış. Bakın arkadaşlar ne güzel. Onu getir anneciğim, gidiyor. Getir bu tarafa getir. Aa çok güzelmiş, hem de ışıklıymış. Bakın arkadaşlar nasıl dönüyor. Eliz bırak, bıraksa. Bakın çok güzel.
Nasıl?
Bakın çocuklar.
Hayır ben bir de diş diş diş
Aşı yapıldı Caner'in bu kolundan, bir de bu kolundan iki tane iğne yaptılar, aşı yaptılar Caner'e, değil mi? Sonra da oyuncak almaya gittik. Böyle tank aldı Caner, bu tankı seçti, bir de gözlük aldı.
bir de evet. Arkadaşlar bu arabamız var bir de.
Evet hadi onu getir, onu getir. Aa, ne güzel tank. Aa. Can da orada sabırsızlıkla bekliyor kutuyu açmak için. Şimdi birazdan onun kutusunu da açacağız. Haydi bakalım Caner, sen şimdi tankınla oyna. Bırak tankın gitsin, biz abinin kutusunu açalım. Bırak tankın gitsin.
Bebek, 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 bebek.
Aa, ne güzelmiş bu tank, kendi kendine gidiyormuş. Rengarenk ışıkları da varmış ya. Eliz bırak. Evet Can. Hadi bakalım şimdi senin oyuncağını açalım. Dön bize. Arkadaşların da görsün. Bakalım nasıl bir araba çıkacak arkadaşlar ya.
Sürpriz olsun.
Acaba Can'ınki de ışıklı mı?
Sürpriz olsun, göstermiyor.
Oo, bakalım. Ver bir ilk önce böyle gösterelim arkadaşlarına. Arkadaşlar bakın. Aa, çok güzel bu yarış arabası galiba. Çok güzel ya. Aa, çalışıyor mu? Evet Can, hadi bakalım arabanı aç, çalışacak mı?
Bebe, baba, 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 baba.
Aa, bakar mısınız? Oo Can, bu hem yarış arabası hem de uçak oluyor. Kanatları var bunun. Bakar mısınız çocuklar? Çok güzel. Evet arkadaşlar bakın şimdi kanatlarını kapattı. Aa, aa tek kanadı açıldı.
Oh.
Diğer kanadı neden açılmadı Can?
Bilmiyorum.
Aa, diğer kanadı neden açılmadı? Şimdi açıldı o da. Aa, ne güzel arabaymış bu. Hem yarış arabası hem de uçak oluyor. Şimdi de böyle oldu. Bakar mısınız? Ne güzelmiş bu. Aa, kanatlarını açtı, dönüyor. Süpermiş ya. Çok güzelmiş.
Yak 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 yak.
Oo, bak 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 bak. Can, beğendin mi oğlum?
Çok güzel. Kapattı. Caner de orada arabasını çalıştırıyor. Yine gözlüklerini takmış Caner. Senin arabası aynı anda Caner'in tankı. Bu da Can'ın yarış arabası. Bakar mısınız çocuklar? Bunun da kanatları açılıyor böyle. Aa, çarpıştı bunlar. Çarpışan araba oldular ya.
Oh!
<laughs>
Hadi yarış yapalım. Hadi. Kazandı.
Araba, bırakın onlar kendi gitsinler.
Hadi.
Can seninkinin kanatları açılmadı, arabanın kanatları. Hem böyle gidiyor hem de kanatları açılıyor bak. Oo, bunlar birbirini takip ediyorlar ya. Bu bana doğru geliyor Can. Kaldı burada. Yardım eder misin ona?
Ben yardım.
Yine gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Aa, döndü yine.
Şimdi kim en güçlüymüş ona bakacağız.
Caner'in tankı da orada bakın. Hayır, öyle çarpıştırmaz. O yok. Arabalarınız kırılır. Hayır çocuklar. Oo, da şimdi.
Bana doğru geldi.
Evet.
Oo!
Açıldı yine.
Oo! Bu da çarpı açıldı.
Hem böyle uçak şeklinde oluyor hem de yarış arabası oluyor. Çocuklar bu araba. Diğer tank da asker tankı. Bakar mısınız nasıl dönüyor?
Yine oldu yarış arabası.
Şimdi de yarış arabası oldu. Aa, bunlar ne güzel oyun oynuyorlar böyle yarış arabasıyla tank.
Bak yarış yapıyorlar. Ya dur dur. Benim bu benim. Aç.
Çok güzeller bunlar çocuklar.
Bak şimdi bu ne oldu?
Oo, şimdi Can onu uçak gibi uçuruyor galiba. Kavga yapmak yok çocuklar. Bak yaramaz Eliz. Dur alırız şimdi.
Yardım ekipleri.
Araba. Gitti.
Onu arıyoruz şimdi biz, onu arıyoruz.
Caner'in tankı koltuğun altına gitti. Caner de onu aldı.
Onu arıyoruz biz şu an.
Şimdi, şimdi de Can, Can'ınki gitti koltuğun altına.
Gel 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 gel. Gel gel gitme.
Gitti.
Gel.
Yine araba oldu. Aa, bunların ne güzel böyle arabaları var.
Aa, anne anne geldi.
Tamam anneciğim.
Ah yine araba. Ah uçak oldu.
Bakın. Hadi bakalım. Şimdi bir arkadaşlarınıza bir bay bay yapın.
Bay bay arkadaşlar.
Ne yapmayı unutmuyoruz?
Abone olmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.